Evet arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü ürünlerimiz nelerdir? İzleyelim. Yeni gelen desenli filamlı modellerimiz bakın. üç desenimiz mevcuttur. Gelin ve renklerini görün. Evet efendim, öncelik olarak birinci desenimizi açalım. Bakın. Şahane. Renkleri, desenleri harika. Kısaca çekelim şöyle renkleri. Evet, diğer bir modele geçelim efendim. Bakın. Bizde ne desen biter, ne ürün biter efendim. Anlatmaya gerek yok. Bakın. Harika ya. Çekelim lütfen hemen. Evet, son bir desenimizi açıyoruz. Bakın. Siz istediniz, biz getirdik efendim. Renkler, desenler, harika ötesi. Anlatmaya gerek yok. Teşekkür ediyorum. Keyifli alışverişler.